Yer Mersin tamam mı? Hepinizin gözünüzü kapatıp hayal etmesini istiyorum Şu an Beni kendimizin yerine koyun Bir şey diyeceğim ben cümleleri niye kuramıyorum Ben kendimizi yerine koyun Ne demek abi yani Beni kendimiz yerine koyun Beni benim yerine koyun. <laughs> Bir oldu cümle ne, cümle söyleyecektim. Kopyayacağım <laughs> <laughs> bulamıyorum cümlelerin gerçeğini ya. <laughs> Beni kendinizin yerine koyun. Öyleydi değil mi? Beni kendinizin yerine koyun. Evet tamam bu da orusu tamam peki. Yani. <laughs> peki Aram. Eee Nervio sen de hoş geldin bu arada yeni görüyorum çok özür dilerim Nervio. Kendinizi benim yerime koyun. Evet kendinizi kendinizi benim yerime koyun. Evet bu mantıklı teşekkürler teşekkürler tamam. Bu arada e, Mondakik teşekkürler 5 lira için bakacağım. Yer Mersin tamam mı? Ve sahilin karşısındayız. Ve yanımda bir adet kız arkadaşım var. Hayır sevgili değiliz sevgili değiliz işte sadece arkadaşım ve cinsiyeti kız. Neden kız olduğunu da anlatacağım. Hani kız olma dediğini ver verdiğimin bir şeyini söylüyorum. Şey, lütfen bir tane. <laughs> bir adet Türkçe dersinde gibiyiz. Bir düzüne kız var yok. Bir adet bir, bir tane kızımız var. Ve bunun ne olduğunu tahmin edin. Bu bir bank. Ve bu bankta ben varım. yanlış oldu bir dakika ayak kuyruğumu ve yanında kız var evet nasıl yani bildiğiniz selam olsun Tabi bu kadar sinirli değiliz bilmiyorum niye sinirli olduklarınızı tamam şimdi ve normal bir şekilde denizi seyrediyoruz hatta size atmosfer verelim arkadaşlar atmosfer yapalım bu şarkı kötüm. bu şarkı kötüm. Bu, bu kötü. böyle şu an çok fena hype büyüttüm değil mi? Şu an ya şu an bu kadar hype büyüttüysem bıçaklanıp ölmem lazım mantıken ama öyle bir şey olmadı arkadaşlar buradayım maalesef. Şimdi gayet kız arkadaşımla izliyorum İdrik böyle el ele tutuşmuyoruz arkadaşlar sadece normal arkadaşım el ele tutuşmuyoruz. Konuşuyoruz işte böyle hayattan mayattan instagramdaki e, bunu yazan sapık erkeklerden bahsediyoruz. Buna böyle garip garip erkekler yazmış. Bir tane çocuk var tamam mı? Bunu bir Instagram'dan yazmış. Storiesinde çocuğun ne var biliyor musunuz? Sigara böreğini kaşık ve çatalla yiyor. Böyle ne bileyim bunlar hakkında konuşuyoruz. Hatta bunun fotoğrafı bile var. Neyse onları göstermeyeceğim. Boş verin şimdi çocuk falan görür mürür bana dava açar belli olmaz ne olacak. Ve uzaklardan uzak yollardan bir adam geliyor. Adamın bir elinde bira şişesi var tamam mı? Böyle bildiğin e, altılı bir eşisi var. Düşünün altılı bir eşisi Bir elinde de bir sürü gül var. Ve adam sarhoş. Evet sarhoş. Tebrikler Dark. Adam sallana sallana geliyor. Şöyle sarhoş çizeyim. Böyle <laughs> Morty. E, tabi Amerikan Morty değiliz ama öldüm, sarhoş olmam. Sallana sallana geliyor yanımıza. Geldim. Biz adamı görmüyoruz çünkü arkamızda yol ve böyle geldi Ve adam diyor ki önümüze geldi. Elinde güller var. Evet böyle bir gül yok arkadaşlar. <laughs> Neyse gül olduğunu açıklamak için en azından kırmızı yapabilirim herhalde bunu. Gül nasıl çiziliyor chat ya. Allah'tan artık 2 oynamıyorum var ya gerçekten. Böyle bir şey herhalde ya. <laughs> tamam. Ve diyor kim ee, kız arkadaşın yanında. Bir, bir, kız arkadaşına gül al he. Bir iki yüz lira plan yap. Ben de diyorum ki. <laughs> Tabi bu gülüş şey gülüş. Hani utanma gülüşü. O benim kız arkadaşım değil diyorum. Teşekkürler diyorum. Ve diyor ki. Tabi bunun için bir dakika. Bu şarkıyı geri dönelim artık. Açılsana şarkıyı. Bütün atmosferi bu. Sen yani beni kız arkadaşın yanında şık düşük düşük mü düşürüyorsun lan? Dur onu yapmak şöyle yapacağım şey bir dakika chat özür dilerim. <laughs> sen ne yapıyorsun lan ha? Kız arkadaşın yanında bir şey mi yapıyorsun falan diye bir söyleme başlıyor tamam mı? Daha sonra adam etrafımıza dönmeye başladı. Ve diyor ki Lan sen beni ne sanıyorsun lan? Heh? Sen, sen kendi bir şey mi sanıyorsun? Benden daha mı bir şey sanıyorsun? deyip dönmeye başladı. Ve biz de yanındaki arkadaşımla beraber hiçbir şey demedik. Sadece durduk ve bekledik. Ve adam cebindeki... ya Cebindeki değildi işte. Şurasındaki bıçağı gösterdi. Orayı açtı ve bana doğru baktı. Ve ben... Ve ben... Bir dakika. Bu sprey oldu. Adam bıçağını çıkartmış. Man. Size gösteriyor. Ne yaparsınız? Adam önünüzde. Oturuyorsunuz. Kaçmak imkansız. Önünüzde duruyor. Adam da böyle yapılı biraz. Böyle hani... Ona böyle işte bıçağını böyle hop çekeyim de onu şey yapayım falan öyle. Ya kolponlar. <laughs> ne yaparsınız? Gül alırım. Paranız yok. Benim param var mı da sıramıyorum. Ama gül almamıştım. Gül alırım. Oğlum yani gül alırsanız adama biraz daha böyle bir cesaret verirsiniz. Hani der ki <laughs> sala bak bıçağı gösterince hemen yola geldi. Demek ki ben bunun ağzına sıçarım tarzında bir şey girer. Çet kaçmak yok. Buradan koşsanız arkadaşınız ne olacak? Arkadaşınız da aynı anda kaçamazsınız. İlla bir şey olacak bıçaklanabilirsiniz. Ve ben ne yaptım biliyor musunuz? Bir keşiş demiş ki Bazen en iyi şey hiçbir şey yapmamaktır. Ve hiçbir şey yapmadım. Sadece olduğum yerde 120 kalp atışı hızımla beraber bekledim. <laughs> Abi selam iyi. VR varsa Alex oynar mısın? Bekledim arkadaşlar. Flora gitti işte bu kadar. Yani buydu arkadaşlar. Böyle çok hayplandım. Harbiden bekledik ve adam böyle ee, ee, falan yaptı gitti sonra. Buydu. Ama eve gittiğimde ev arkadaşıma bu durumu anlattım. Ev arkadaşım bir sinirlendi. O adamın ağzına sıçırını söyledi. Bu da böyle bir şey. Ev arkadaşımla beni koruyan birisi tabii ki. O da bayağı kızmıştı yani o duruma. Dedi ki sahilde odamı görürsem adamın ağzını sıçacağım demişti falan. <laughs> bu arada Muhammed buradaysan e, teşekkürler. Beni böyle arkaladığın için. İyi ev arkadaşı. Seviyerdir. Güzel. Güzel zamanlardı. Onun Allah'ını mı? Özgür. Burası BG değil. Özgür. Özgür, özgür time out atıyorum. Bir daha yapma. Evet, linkler var bir tane. Bir tane link var ona bakalım. Demiş ki, öğrencilerin halini anlatan bir video yaptım. O yapmış şeydi. <laughs>